Bugünün geleceğini hepimiz biliyorduk. Bugün maalesef ki geldi. Evet arkadaşlar, bugün Doki Doki oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada videoya geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Doki Doki ve Five Nights at Freddy's'in yeni oyunu bu sene çıkıyor. Haberiniz olsun. Ee, onları da en kısa sürede direkt çıktıkları anda kanalda oynamaya başlayacağım ve çok hızlı bir şekilde gelecek. O yüzden yeni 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 Doki Doki oyununun videolarını ilk olarak çok seri bir şekilde benden izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca Five Nights at Freddy's için de bu geçerli. O zaman isterseniz yavaştan Doki Doki'ye geçelim. Evet, karşınızda Doki Doki Nightmare. Ee, kendisi bir mod. Evet, normal Doki Doki oynayacağımı umarım zannetmemişsinizdir. Ee, <laughs> Doki Doki Nightmare oynayacağız çünkü Doki Doki'nin normalini üç kere dört kere bitirdik. Hatta kanalım kapatıldığında en çok üzüldüğüm şey Doki Doki videolarının gitmesiydi. Evet, bu Doki Doki Literature Club Nightmare diyelim. Ee, bu mod dokuz saat, e, dokuz saatte yapılmış. E, altı kişi yazımda ve üç kişi kodlamada çalışmış. Ee, kimlerin yaptığını, nasıl yapıldığını falan söylüyor. Bu bizim umurumuzda değil. Tamamen bizim umurumuzda olan şey e, yepyeni bir Doki Doki videosunun gelmesi kanala. Çünkü hepiniz bekliyordunuz. Instagram'dan, her yerden beni taciz ettiniz. Twitter'dan, Discord'dan Doki Doki çek dediniz. Artık yeter. Çekiyorum. Buyurun. Doki Doki. Evet, festival günü. Bu arada şunu söyleyeyim. Çevirilerim yüzde yüz doğru olmayabilir. Hızlı bir şekilde çevirmeye çalışacağım. O yüzden e, doğru olmadığını düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Hı. Genellikle işte bu yollarda Sayori ile birlikte yürürdüm diyor. Fakat Sayori e, telefonuna cevap vermiyor. E, onun evine gidip onu uyandırmayı tercih ediyordum. Fakat e, bu birazcık fazla gibi geldi bana diyor. Peki. Ee, burada ne olacağını biliyorsunuz zaten. Get out of my head. Evet, Sayori'nin yazdığı bir şey vardı burada. Oyunu izlediyseniz e, Sayori maalesef ki hakkı rahmetine kavuşuyordu. Bakalım şu an ne olacak. Ee, Sayori'nin yazısından çok daha farklı bir şiirdi bu diyor. Peki. Biz diyoruz daha doğrusu. Ha, o diyor bu diyor falan demeye gerek yok. Bir direkt şey yapayım, çevireyim. Fakat bundan daha fazlası, kararımı değiştirdim. Sayori'ye gitmem gerekiyor. Peki. Şimdi Sayori'yi alacağız. Sayori'nin evine vardım ve kapısını tıklattım. Bir cevap beklemiyordum. Çünkü hani telefonunu açmıyordu. Kendim açtım kapıyı. Peki. Kendimiz açtık. Sayori gerçekten ağır bir uykucu. Bunları yaptığım onca şeyden sonra böyle biteceğini düşünmüyordum. Sayori, uyan şapşal. Herhangi bir şekilde cevap yok. Yavaşça kapıyı açtım. Evet, burada Sayori ölmüştü. Artık yani korkmuyoruz. Herhangi bir şekilde <laughs> şaşırmıyoruz. Çünkü yani Image splash glitch e, not found diyor burada da. Görmüş olduğunuz üzere. Splash border bilmem ne not found. Happiness not found. Ee, bu moddan kaynaklı bir şey büyük ihtimalle. Herhangi bir şekilde dosyaların değiştiğinden vesaire değil. Çünkü modlar genellikle dosyaları değiştiremiyor diye biliyorum. Neyse. Bu da ne?
Hayır, bu olamaz. Kustuk. Peki abi. Ee, Sayori'ye onun için orada olacağımı söylemiştim. Onunla birlikte olacağımı söylemiştim. Ona neyin en iyisi olduğunu ve her şeyin daha iyi olacağını söylemiştim. Fakat neden? Nasıl bu kadar umutsuz olabilirim? Ne oluyor lan? Hayri. Neden benim ölmeme izin verdin? Hassiktir, Sayori yazıyor şu an. Sayori söylüyor daha doğrusu, yazıyor ne ya? Ee, beni kurtaracağını sanmıştım. Sayori. Çok üzgünüm. Seni kurtarmaya çalıştım. Yalancı. Bak bana ne yaptın? Bana bak. Peki. Aa, rüya görüyoruz. Tabii Nightmare, kabus, tabii tabii tabii. Tamam, şimdi anladım muhabbeti. Lanet olsun. Aa, bu beşinci görüşüm bu tarz bir rüyayı. Ha tamam, evet. Sayori öldüğünden beri bu şeyleri görüyorum. Kabusları görüyorum. Fakat son birkaç gündür daha da böyle agresif olmaya başladı diyor. Kabuslar. Neredeyse bir ay oldu. Ölümünün üzerinden bir ay geçti ve e, tek yapabildiğim şey yatağımda yatıp yas tutmak. Herkes cenazesine gitti, ben de dahil, fakat e, şöyle bir sorun var. O benim yüzümden kendisini astı diyor. İşte ailesinin adı yıkılmıştı. Ee, tek bir çocuğunu kaybettiği için annesi işte yıkılmıştı yani. Evet, çok daha üzülmüş diyelim. Her şey için ben suçlanmıştım ve açıkçası onu suçlamıyorum. Annesi suçlamış bizi, tamam, okey. Ee, Sayori'ye en yakın kişi bendim ve hiçbir şey bilmiyordum. Onu kurtaramadım. Keşke zamanı geri alabilseydim. Ee, eğer e, bu olanları çok daha önce bilseydim belki de onu kurtarabilirdim diyecekti çok büyük ihtimalle. Fakat telefonumuz çaldı. Telefonumuzdan daha doğrusu bir bildirim geldi. Telefonumu kontrol ettim. beş yüz adet okunmayan mesaj ve hepsi kızlardan. Allah Allah, bizimki playboy olmuş Sayori öldükten sonra, işe bak. Ne- En son ne zaman telefonumu kontrol ettim? Aa, Sayori öldü. Kızlar ona yazıyor ama Sayori'nin yasından dolayı hala şey yapmıyor bak. Telefonunda kızlara cevap vermiyor. O yani satayım. Telefonda bakmıyor bile. Bir hafta belki iki. Bilmiyorum. Umurumda da değil zaten. Tamam, tüm e, okunmayan mesajları geçtim tarzı bir şey söylüyor burada. E, İşte boş sempatiler falan filan diyor çok büyük ihtimalle. Tam olarak çeviremedim, o yüzden büyük ihtimalle diyorum. Yanlış olabilir, haberiniz olsun. Her bir şey, neyin adı, mesaj bana çok daha böyle kötü hissettiriyordu fakat son mesaj birazcık daha böyle beni sakinleştirdi. Mesaj Monika'dandı ve şöyle bir şey yazmış. I have important I have to tell. Ee, şey neyin adı, sana söylemem gereken önemli bir şey var. Benle kulüp odasında buluş. Okuldan sonra hatta. Evet, okuldan sonra kulüp odasında buluş. Tam olarak ne olduğunu biliyorum. Sayori'nin neden kendini öldürdüğünü biliyorum. Ne?
Ee, Sayori'nin kendisini öldürmesinin sebebi ben değil miydim? Başka bir sebep olabilir miydi? Eğer varsa neden şu ana kadar sessiz kaldın ki? Doldurulması gereken ve cevaplanmayan bir sürü soru vardı. Ve ben de hazırlanıp okula gitmeyi okula, okula, okula gitmeye karar verdim. Amına koyayım, konuşamıyorum bazen, bak şöyle şeyler oluyor. Çıktığımda anlık böyle güneş ışığı şey yaptı, beni kör etti gibi bir şey böyle. Güneş gözüme vurdu diyeyim. Gözüm aldı. Ee, Sayori'nin evinin önündeki şeyden, neyin adı, yoldan e, geçme kararı aldım. Oradan gitme kararı aldım. Üzerimdeki yük çok fazlaydı. Fakat onun sonsuza kadar gittiğini, ölü olduğunu kabul etmem gerekiyordu. Bir iç çektim ve e, diğer tarafa doğru yol aldım. Hayır. Ne? Bu neydi amına koyayım diyor bizim karakter. Sol kulağıma çok yakındı ve tüm vücudum e, böyle tüy, tüylerim falan kalktı. Peki. O neydi lan gerçekten, anasını satayım. Garip garip böyle sanki birisi ölüyormuş gibi, son nefesini veriyormuş gibi bir ses geldi. Ya siz de duydunuz gerçi, niye söylüyorum ki size bilmiyorum. Arkamda bir basınç hissettim fakat arkama e, bakmayı cesaret, bakmaya cesaret edemedim. Bu ses sanki onun sesi gibiydi. Fakat herhangi bir şekilde düşünmeden içgüdülerim vurdu ve içgüdülerim bir anda, bu Spider Sense muhabbeti var ya işte. Bir anda içgüdülerim şey yaptı ve e, okula doğru koşabildiğim kadar e, hızlı bir şekilde koştum. Arkama bakmadan hatta demiş. Peki. Okula ulaştıktan sonra en yakın şeye, masaya işte şey yaptım. Neyin adı? Yaslandım ve nefes aldım. O da neydi? Bir şeyleri hayal mi ediyorum? Hayal etmeye mi başladım? Hayır, onun sesi hayal olamayacak kadar çok gerçekçi geliyordu. Kendime sorular sordum ve sınıfa doğru gittim. Heh, öyle diyelim. Sınıfa doğru giderken e, Sayori'nin olduğu sınıftan geçtim ve e, vazonun içerisinde kırmızı bir gül olan masasının oradan geçtim. Masasında kırmızı güllü bir vazo vardı. Evet, böyle çevirelim, tamam. E, ölüsüne saygı olarak tabii ki de. Kalbim çok daha fazla ağrıyordu. Sınıfıma girdiğimde herkes şaşırmıştı. Dönmeme şaşırmıştı. Hakkımda çok konuşan çoğu kişi şu anda sessizdi. Birisi bana doğru yaklaştığında condolences ne demek hiçbir fikrim yok. Tamam, condolences başsağlığı demekmiş. Çeviriden baktım. Ee, e, hoca derse başlamadan önce e, direkt bana başsağlığı diledi diyor. Evet, zaman geçti ve aynen böyle. Ders bitti. İşte eşyalarımı aldım ve edebiyat kulübüne doğru yol aldım.
Bu boş koridor eskiden burada koşardı kendisi. Ve her zaman da onu uyarırdım. Ee, kuralları çiğneme diye. Amına koyayım, benim çevirilerim ne kadar garip oldu ya. Burası canımı yakıyor. Burada çok fazla e, anımız vardı. Düşünmemeye çalışıyorum. Aşağı doğru bakıp hızlı bir şekilde e, kulüp odasına gitmeye başladım. Bir anda bir şeye çarptım. Özür dilerim. Al işte yine geldi amına kodumun ya. Yine geldi anasını sattımın Natsuki'si ya. Ya yeter kadın, nefret ediyorum senden ya. Nefret ediyorum. Kadın da diyorum da küçücük çocuk yani. Nefret ediyorum lan. Veletleri sevmiyorum oğlum, Allah Allah. Hey nereye gittiğine dikkat et. Bir de bana bana diyor bir de. Bana nereye gittiğine dikkat et diyor. Oğlum sensin lan bana çarpan. Ha gerizekalı sensin bana çarpan. Gerçi ben aşağı bakıyordum ama olsun. Yine de sen suçlusun çünkü sen çocuksun. Hayri ne var lan? Şey pardon. <laughs> Çok role girdim <laughs> pardon. Geri dönmüşsün. Evet. Bu zamana kadar neredeydin? Hepimizi endişelendirdin. Ha, evet üzgünüm. Ee, kendimi çok da iyi hissetmiyordum okula gelecek kadar. Anlayabiliyorum. Sayori'nin gittiğine ben de inanamıyorum. Ve ona en yakın olan kişi sendin. Bu yüzden en çok da seni etkilemiştir. Fakat e, bunun anlamı hepimizden çok daha e, güçlü olduğun anlamına geliyor. Güçlü kal. Teşekkür ederim Natsuki. Nereye gidiyorsun? Edebiyat kulübüne. Neden Edebiyat kulübü e, kapatıldı? Ne? Nasıl? Cenazeden bir hafta sonra Monika liter şey Edebiyat kulübünü kapattı. Ah neden? Ee, bu kulüpte herhangi bir şekilde hiçbir şey e, düzgün gitmiyor. Ee, ve başkasına e, bir şey olursa daha fazla bunu e, düzeltemeyeceğini söyledi, söyledi ve kapattı kulübü diyor. Peki. Ve e, Natsuki de şey yapmış, ne o da? Sayori'siz Edebiyat Kulübü'nün eskisi gibi olmayacağını söylemiş. Ve e, kısa bir zaman önce kötü bir şey olduğundan dolayı e, hani Monika kulübü devam ettirmek istememiş. Ama bir saniye, Monika öldürmedi mi mantıken? Yani Sayori'yi. Oyun muhabbeti falan hani. Sayori, Sayori'yi Monika öldürmedi mi mantıken? Ha yine rol yapıyor. Yine Monika şeye çıkmak için, temize çıkmak için rol yapıyor büyük ihtimalle. Okey. Bu konu hakkında herhangi bir şekilde şey söylemedi. Neydi o da? Tem- temiz yani net değildi. Anlıyorum. Fakat Monika bana e, Edebiyat Kulübü'ne gelmemi söyledi. Bana söylemesi gereken önemli bir şey varmış. Sayori ile e, ilgili bir şeymiş. Gerçekten mi? Çok da şaşırmışa benzemiyorsun. Çünkü e, kulüp kapatılmadan önce e, Monika garip davranıyordu. O kendisi gibi davranmıyordu. E, anlıyorum olanlardan dolayı e, böyle davranıyordu. Fakat ya böyle olanlardan dolayı böyle davranmıyorsa dedi.
Başka bir şey var ve onun ne olduğunu bulmak istiyorum. Anlıyorum. Benle gelmek ister misin? Tabii ki de. Fakat bekle. Önce Yuri'yi almam gerekiyor. Yuri mi? Neden? Çünkü endişeli olan tek kişi ben değilim ve e, Yuri de büyük ihtimalle bunu duymak ister. Beni bekle, tamam mı? Hemen çok hızlı şekilde gidip geleceğim diyor. Peki. Fakat bekle dedik ve evet, Natsuki hızlı bir şekilde e, daha sözümüzü bile bitirmeden Yuri'ye doğru koşmaya başladı. Peki. Eh, birazcık bekleyebilirim. Ee, sırtımı duvara yasladım, gözlerimi kapattım ve bu sabah ne olduğuna dair düşünmeye başladım. Gerçekten bunu e, hayal mi etmiştim? Bu şeyden bahsediyor. Sayori'nin e, işte bundan bahsediyor. Ananı sikeyim. Aa, hemen hızlı bir şekilde şey yaptım. Etrafa baktım fakat e, ben ve duvarlar dışında başka hiçbir şey yoktu etrafta. Sayori onun sesine benziyordu. E, onun ses- onu duyduğuma yemin edebilirim. Ne oluyor bana? Sınıfları aramaya başladım fakat herhangi bir şekilde e, bu katta bir şey bulamadım. Kötü bir hisse, kap hisse kapılmaya başladım. Edebiyat kulübü. Oraya gitmem gerekiyor. Ha siktir. Evet. Vücudumun tüm e, inçleri, tüm santimleri, tüm böyle her yeri bana şu anda kaçıp saklanmamı söylüyor. Koridorun öteki tarafında ekolu bir şekilde e, ayak sesleri duydum. E, merhaba, orada kimse var mı? Herhangi bir şekilde cevap yok. Eğer arkamı dönersem arkam arkamda bir şey olabilir korkusuyla arkamı dönmek istemiyorum. Öyle çok salak bir cümle bu arada bu. Arkamızı dönmüyoruz peki. O yüzden ileriye doğru hızlı bir şekilde gitmeye başladık. Ee, kalp atışlarım hızlanıyordu. Terlemeye başladım ve hızlı bir şekilde, çok derin bir şekilde nefes almaya başladım. İşte korku tüm vücudumu kaplıyordu. Koridorun sonuna doğru gittiğimde kimseyi bulamamıştım. Bir fısıldama geldi bana doğru ve bir figür gördüm e, koridorun sol tarafına doğru giden. E, affedersin bekle dedik. Koşabildiğim kadar hızlı bir şekilde konuştum. E, koşabildiğim kadar hızlı bir şekilde koştum. Konuştum da amına koyayım. Koşabildiğim kadar hızlı bir şekilde koştum ve e, iyice kararıyordu e, koridor. Yani kendimin nereye gideceğini göremeyeceğim kadar kararıyordu iyice. Şu an tek yapabileceğim şey ileriye doğru koşa- koşmak. Şu anda en kötüsü için korkuyordum ve e, bunun bir e, kabus olmasının için dua ediyordum. Oh. Kafamıza bir şey geldi bu arada. Kafamıza bir şey vurdu. Ee, şey diyor, neyim adı? Kafamdaki ağrıyı dindirmek için elimi koyduğumda ee, Ne, bir yandan e, elimi kafama koydum e, ağrıyı dindirmek için ve bir yandan da diğer elimle şey yaptım. E, kapı tutacağını tuttum. Aradan bir ışık süzmesi gördüm. Kapının arasından bir ışık süzmesinin geçtiğini gördüm. Arkamdan ayak sesleri duydum. Bana doğru yaklaşıyordu. Her saniye daha da şey oluyordu. Neyin adı? Şiddetli bir şekilde geliyordu sesi. Aceleyle e, hemencecik kapıyı açtım ve içeriye doğru yardırdım. Gözümü açtığımda kulüp odasındaydım. Tekrardan. Boş bir oda. Bekle. Ananı sikeyim. Tamam, bu korkuttu. Bu korkuttu. Bu korkuttu. Okey. Evet, bu bayağı korkunçmuş. Hayri. Ananı sikeyim, tüylerim diken diken oldu bu arada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tüylerim diken diken oldu. Görebiliyorsunuz çok büyük ihtimalle. Tüylerim diken diken oldu. Abi boyun beni korkutmayı başarıyor. Gerçekten beni germeyi başarıyor. Korkutmayı değil de tam olarak böyle germeyi başarıyor. Ya da korktum gerçi ama neyse. Monika. Derin bir nefes al Hayri. Etrafa baktım. Ve ne diyor? Etrafa baktım ve bir anda e, Yuri ve e, ha Yuri elimi sert bir şekilde tutuyordu. E, dedi. Evet, bu kadar. Bu kadar. Devam yok. Yuri. Lütfen üzerine çok gitme. Kendi üzerine çok gitme yani. Kendimizin üzerimize çok gitmemizi istemiyor. Neyse, tamam. Ee, Natsuki'nin e, Monika'nın arkasına saklandığını gördüm. Ve korktuğunu. Kendimi sakinleştirmek ve e, tamamen böyle neyin adı e, kızlara odaklanmak için e, zaman ayırdım kendime diyor. Peki. Tamam, iyi olduğumu düşünüyorum. Şu anda ayağa kalktım. Daha iyi hissediyor musun? Yuri bana doğru e, yakınlaştı ve elinde bir termos vardı. E, eğer istersen sana birazcık oolong e, çayı verebilirim. E, sinirlerine iyi gelir. Soko sorun yok, sorun yok, iyiyim. Fakat buraya nasıl geldim? E, yani hatırlamadım mı söylüyorsun? Hayır, ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bir saniye. Natsuki'yi bekliyordum. Ee, ve e, bir anda her şey böyle siyaha döndü. Ee, garip sesler duymaya başladım ve karanlık koridorlarda koşuyordum ve beni bir şey takip ediyordu. Ben de e, şeye geldim, ne kulüp odasına geldim ve sonra sonra ben sen ne oluyor amına koyayım? Bu nasıl muhabbet? Ee, Sayori'nin asıldığını, kendini astığını gördüm. Ve o kadar korktum ki göz bile kırpamadım. Aman tanrım. Ee, arkadaşlar ben deliriyor muyum? Neden bir şey söylemiyorsunuz? Bir şey söyleyin. Monika öne doğru çıktı. Hayri, kulüp odasına kendin geldin. Bir konuşma yaptık. Ee, senin ne kadar özlediğine, e, kulüp odasını ne kadar özlediğine dair küçük bir konuşma yaptık.
Ve hepsi bu değil. Ee, kendine kendine kendin gibi değildin bizle konuşurken. Aa, biz onlarla konuşmuşuz bu durumlarda bu arada. Ee, konuşma şeklin, e, mimiklerin, sanki başka birisiyle konuşuyordum. Evet, Yuri ile birlikte içeri girdiğimde e, beni çok garip bir şekilde karşıladın. Ha o şey kız Sayori gibi karşıladın. Kimin gibi? Hangi kim gibi? Söyle bana. Sayori. Okey. Ne? Bunları nasıl hatırlayamıyorum? Ee, ve birdenbire e, konuşma şeklim bir anda böyle daha barbarlaşmış bir şekilde döndü. Monika seni sakinleştirmeyi başardı. Ee, kafana böyle bir dokunduktan sonra kendine geldin. Sakinleştin. Monika ne yaptın ona? Ee, şimdi açıklayacağım. Bana ne oluyor? Ee, trajedinin şokundasın büyük ihtimalle. Ee, şizofreniye doğru gidiyorsun diyor bana Yuri. Lan öyle söylenir mi? Normalde böyle olması gerekiyor fakat bu farklı. Nasıl yani? Ne dersem diyeyim size çılgınca gelecek fakat e, umarım ya anlayacağınızı düşünüyorum. Açık görüşlü olun. Okey. Evet. Okey. Monika derin bir nefes alır ve devam eder. Sayori ölmeden önce ben Sayori'nin karakter dosyasını değiştirdim ve onu kötü bir şekilde göstermeye çalıştım. Onun kendini öldüreceğini hiçbir zaman e, düşünmüyordum. Çünkü bir hata aldım dosyada. Sayori'nin karakter dosyasını silmeye çalıştım ve e, dosya bana bir hata verdi. E, silmeme izin vermedi. E, işte bu yüzden her şey yanlış gitti. Onun dosyası e, bozuktu ve bilinmeyen bir virüs vardı. Sayori ölümle yaşam arasında bir yerde tak- şey kaldı. Yani arafta. Arafta kaldı. Monika ne demeye çalışıyorsun? Sayori hala burada. Fakat e, kendini değil e, bir şey olarak neydi? Entity, bir varlık olarak burada. Oyun içinde bir yerde yani yer alıyor şu an. Allah Allah. Lan nasıl anasını satayım sakin olabiliyorsun, bir anda böyle sakinleşebiliyorsun ya bunları duydukça. Ulan Monika öldürmeye çalışmış karıyı. Monika Monika'ymış tabii ama bir saniye evet. Ee, yani mantıken rahatlaması gerekiyor çünkü kendi öldürmemiş. Monika öldürmüş değil mi? <laughs> Bu ne amına koyayım. Neyse ne kadar çılgınca gelse de bir e, sebepten dolayı ona inandım. Monika bu çok absürt. Yani bizim hepimizin bir oyunun içerisinde e, tıkılı kaldığımızı ve ne adı dosyalarımızı manipüle edebildiğini mi söylüyorsun? Sayori'nin dosyaları karma karışık bir hal aldığından dolayı çok üzerine gittiğini falan mı düşünüyorsun? Öyle bir şey dedi. Teknik olarak evet. Buna inanmakta ben de zorluk çekiyorum. E, tabii ki de öyle olacak. Kendinde değilsin. E, hayır seninle özel konuşabilir miyim? E, peki. Natsuki ile birlikte e, şeye doğru, dolaba doğru gittik ve Monika ile Yuri o sırada konuşmaya devam ediyordu.
Ee, Monika'nın da zor zamanlar geçirdiğini biliyorum fakat bu söyledikleri tamamen saçmalık. Ee, teknik olarak şey diyor, ne adı? Ee, kendisinin öldürdüğünü söylüyor yani Sayori'ye. Anlıyorum ama Monika bu tarz şeylerin şakasını yapabilecek bir insan değil, ciddi bir insan dedik biz de. Peki. Evet, bu konuda haklısın. Ee, al benden o kadar diyor. Belki de başka bir şeydedir. Bilmediğimiz başka bir şeydedir. Ya öyle bile olsa neyin adı? Ee, Sayori'ye bir şeytan veya virüs demek bana çok salakça geliyor. Biliyorum fakat e, gördüğüm onca şeyden sonra bunların hepsi bana mantıklı geliyor ve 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 ne oldu? Söyle. Evet, söylemeyeceğim, bir saniye. Sanki hayalet görmüş gibisin. Natsuki. Evet. Bunu duyuyor musun? Neyi? Duyuyorum. Arkanda bir şey mi var? Hayır. Benim arkamda bir şey var mı? Hayır. Hayır. Evet. Korkuyorum. Biliyorum. Arkanda. Ananı sikeyim. Tüylerim yine diken diken oldu. Bak oğlum şu. Hasiktir. Ee, Yuri ve Monika'yı alıp hemen dışarıya doğru kaçtık. Peki. Elektrikler yine gitmiş, hassiktir. Ee, hiç bitmeyen koridorda ee, koşmaya devam ediyorduk. Saatler boyu koştum. Ne? Koşamayacak duruma geldiğimizde durduk ve nefes aldık. Üzgünüm. Daha fazla koşabileceğimi sanmıyorum. Sorun yok Yuri. Ee, nefes al. Lanet olsun Natsuki. Şu anda yaşanan şeyler kitabımda olan şeyler. Kitabın? Evet, e, bir dolu insanın nasıl e, tek tek e, katledildiğine dair bir kitap. Bu neden bize oluyor veya nasıl oluyor bilmiyorum dedi. O kitap e, varlığa dair bir işaret olabilir mi? Kodlara ve dosyalara hala aşina değilim. Hikaye nasıl bitiyor peki? Why did you let me die? Sayuri... Ah siktir, neden ölmeme izin verdin diyerekten Yuri ah siktir gözümüzün önünde öldürmüş. Monika'nın e, elini sıkı bir şekilde tuttum. Monika, ben iyiyim. Üzgünüm Hayri. Ee, eğer neyin adı dosyalarla oynamasaydım e, neyin adı herkesi kurtarabilirdim fakat işe yaramadı. E, kendim kurtarabileceğimi düşünmüyorum fakat seni kurtarabilirim. Hayır, yapma Monika. Ee, bana başıma gelecek her şeyi e, hak ediyorum. E, en azından neyin adı seni kurtarayım. E, bu konu hakkında herhangi bir şeyim yok diyor. Lütfen bunu söyleme. Oyunu sil ve geri dönme. Ee, belki de çok da aydınlık günler seni bekliyordur. Hayır, yapma. Seni seviyorum. Bu ne amına koyayım? <laughs> Bilgisayar oldu fix fix. Peki abi. Oy- oyundan attı bize. Bir daha gireceğim bakayım. Böyle bitmiş olamaz ya.
Hayri diyelim ismimiz. Aa, oyun bitti. Game's over fam dedi. Oyun bitti dostum dedi ve bizi oyundan attı. Vay be. Evet arkadaşlar, böyle bir hikayeydi yani. E, Doki Doki'yi bilenler varsa zaten neyin ne olduğunu anlamıştır diye düşünüyorum ki hepiniz Doki Doki'yi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, eğer do- ah, eğer Doki Doki'yi bilmiyorsanız şey yapabilirsiniz, neyin adı, e, videolarını izleyebilirsiniz ya da bilmiyorum, belki ben tekrardan oynayabilirim, yayını yapabilirim, bilmiyorum, emin değilim. Çok istiyorsunuz ama yani dört kere bitirdik, beş kere bitirdik, artık hepiniz bu oyunu biliyorsunuz. Bilmiyorum, belki izlenmeleri vesaire güzel olursa yapabiliriz, neden olmasın. Neyse efendim, e, bu da Doki Doki Nightmare'dı. E, çok istiyordunuz Doki Doki çekmemi. En azından dedim bari bir modla, e, bir mod videosuyla bu durumu e, dengeleyeyim dedim. Ve böyle bir video ortaya çıktı. Bilmiyorum eğlendiniz mi, sıkıldınız mı? Benim bunun çevirisini yapmam yaklaşık kırk dakika sürdü ama çok büyük ihtimalle size video on beş on altı belki yirmi dakikalık e, bir şekilde gelecek. Çünkü Sinan çoğu yerini kesecek, benim eğlediğim yerlere, e, çeviremediğim yerleri çok büyük ihtimalle e, kesecek. Çok büyük ihtimalle değil, direkt kesecek. E, o yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, daha çok böyle Doki Doki videosunun gelmesini istiyorsanız eğer like atabilirsiniz. Ama mod oynamı, oynayacağımı düşünmüyorum. O yüzden daha çok videonun gelmesini istiyorsanız diyelim. Doki Doki videosunun değil de daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz. Ee, Doki Doki belki oynayabilirim dediğim gibi. Baştan başlayıp sonuna kadar bitirebiliriz. Zaten Türkçe yaması var, rahat bir şekilde kısa sürede bitirebiliriz. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.